Bazen içimiz daralır, her şey yolunda görünür ama kalbimiz sanki bir ağırlık taşır. Ne kadar dua etsek de iç huzuru bulamayız. Belki de bunun sebebi hayatımızda farkında olmadan kalbimizi zehirleyen birilerinin olmasıdır. İslam alimleri der ki, huzur yalnızca temiz kalplerde yaşar. Kalbi karartan şey ise kötü söz, kötü niyet ve kötü dostlardır. Bu bölümde huzuru fark ettirmeden tüketen bir insan tipini ele alacağız. Negatif, gıybet eden ve karamsar insanlar. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Sizden biri ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Bu ayet sadece gıybeti yasaklamıyor. Aynı zamanda onun ne kadar ruhsal bir çürüme olduğunu da anlatıyor. Çünkü birinin arkasından konuşmak sadece onun onurunu değil, konuşanın kalbini de kirletiyor. İmam Gazali, İhya-u Ulumiddin adlı eserinde şöyle der: Gıybet, kalbi karartan 7 şeyden biridir. Kişi gıybet ettikçe kendi nurundan kaybeder, karşısındakine günah değil sevap verir. Yani gıybet, ruhsal bir enerji alışverişidir. Sen başkasını çekiştirirken aslında kendi kalbinden huzuru eksiltiyorsun. Basra'da yaşayan salih bir zat, komşusunun sürekli onun hakkında konuştuğunu duyar. Bir gün evine bir tabak hurma gönderir ve not bırakır. Sen bana her gün sevap gönderiyorsun, ben de sana hurma göndereyim. Bu olay şehirde yayılır, komşusu utanır ve gıybet etmeyi bırakır. Alimler bu hikayeyi anlatırken şu yorumu yapar: Kötü söz sahibine önce döner. Çünkü Allah temiz kalbi korur ama kirli dili rezil eder. Modern psikoloji bugün duygusal bulaşma kavramını kullanır. Bir grup içindeki karamsar ya da öfkeli bir kişi, zamanla diğerlerinin ruh halini de bozar. Kur'an bu durumu şöyle açıklar: Zalimlerle beraber oturma, yoksa onların azabına sen de uğrarsın. Bu sadece fiziksel bir oturuş değil, duygusal bir yakınlıktan da bahseder. Sürekli şikayet eden, her olayda olumsuzluk arayan bir insanla birlikteysen, bir süre sonra sen de o karanlığı içine alırsın. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle demiştir: Kiminle dost olduğunu bana söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim. Kalbinde nur taşıyan biriyle oturursan, ondan ışık alırsın. Ama karanlık bir kalple aynı sofraya oturursan, o karanlık senden de pay alır. Bilim insanları negatif konuşmaların beyindeki stres hormonlarını artırdığını ortaya koymuştur.
Yani kötü söz sadece günah değil, biyolojik bir zehir gibi de işler. İmam Şafii şöyle der: Kalbin huzuru, dilin sükûtunda gizlidir. Bu söz modern nörobilimle bile örtüşür. Az konuşan, kötü sözden kaçınan insanlar, beyninde daha az stres hormonu üretir. İslam, 1400 yıl önce bunu sükût kelimesiyle ifade etmiştir. Eğer kalbinde huzur eksikse, önce çevrene bak. Kimleri dinliyorsun? Kimlerle vakit geçiriyorsun? Çünkü huzur, Allah'ın kelamına yakın, negatif sözden uzak olan kalplere iner. Bazen en büyük huzur konuşmamakla başlar. Bazen de huzur, çok sevdiğin ama seni karartan insanlardan uzaklaşmakla gelir. Gıybet, ruhsal huzuru en hızlı çürütür. Negatif insanlar huzuru emer, karanlığı bulaştırır. Bilim bile olumsuz konuşmaların beyni zehirlediğini söyler. Huzur, dili temiz, kalbi berrak insanlarla mümkün olur. Bazı insanlar vardır, seni güldürür, eğlendirir ama o sohbetin sonunda garip bir boşluk hissedersin. Kalbin daralır, ibadet etmek istemezsin, hatta dua bile etmek zor gelir. Fark etmezsin ama aslında bu insanlar seni Allah'tan sessizce uzaklaştırıyordur. Onlar ne şeytandır ne de açık düşman ama günahı normalleştiren sözleri, davranışları, şakalarıyla seni fark ettirmeden manevi yönden soğutur. İmam Gazali der ki, günahı küçümsemek, günahın kendisinden daha büyük bir günahtır. Huzuru Allah'ı hatırlatan insanlarla buluruz. Ama onu unutturanlarla kaybederiz. Zalimlerle beraber oturma, yoksa onların azabına sen de uğrarsın. Bu ayet sadece oturmayı değil, yakınlık kurmayı da yasaklıyor. Çünkü kalp, etrafındaki insanların frekansına göre şekillenir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: Kişi, dostunun dini üzeredir. O halde kiminle dostluk ettiğine dikkat et. Yani sen ne kadar güçlü olursan ol, çevrende seni Allah'tan uzaklaştıran insanlar varsa, zamanla onların bakış açısını sen de benimsemeye başlarsın. Onlar, bir kereden bir şey olmaz der, sen de inanırsın. Ama bir bakarsın, o bir kere seni duadan, secdeden, huzurdan koparmış. Bugün sosyal medyada, dizilerde, şarkılarda günah artık eğlenceye dönüştü. Yalan, dedikodu, israf, kibir, hepsi insanlık hali denilerek hafife alınıyor. Ama İbn Kayyım el-Cevziye şöyle der: İnsanı helake götüren şey günah değil, günahı hafife almasıdır. Bir zamanlar haram diye korkulan davranışlar şimdi trend olarak alkışlanıyor. İşte bu noktada seni Allah'tan uzaklaştıran kişiler genelde sana şunu söyler: Abartma, herkes yapıyor. Ama Allah bu tür insanlara karşı Kur'an'da şöyle der: Onlar kötülüğü süslü gösterdiler. İnsanlar da onu güzel sandı. Yani günah artık kötü görünmez hale gelir. Ve sen farkında olmadan o günahı normal sanmaya başlarsın. Tasavvuf tarihinde meşhur bir kıssa vardır. Bir mürit şeyhine gelir ve der ki, efendim kötü arkadaşlarım var ama ben onlardan etkilenmiyorum. Şeyhi onu çamurlu bir yola götürür. Biraz yürürler, sonra şeyh gösterir. Bak, sen onları kirletmedin belki ama onların çamuru senin elbisene bulaştı. Bu, manevi hayatın en büyük gerçeğidir. Kötüyle oturan, onun kötülüğünden mutlaka bir iz taşır. Abdülkadir Geylani Hazretleri der ki, bir günahı işleyeni dost edinirsen, fark etmeden sen de onun ameline ortak olursun. Modern nörobilim, ayna nöronlar adını verdiği bir sistem keşfetti. Bu nöronlar, çevrendeki insanların davranışlarını farkında olmadan taklit etmene sebep olur. Birinin sürekli şikayet ettiğini duyarsan, beynin de şikayet etmeye başlar. Birinin sürekli küfrettiğini duyarsan, kelimelerini o yönde şekillendirir. Yani Kur'an'ın 1400 yıl önce söylediği onlarla oturma emri, bugün bilimin çevresel etki olarak tanımladığı bir gerçektir. Bazen huzuru kaybettiğimizde hemen neden diye sorarız. Ama belki de cevap çok yakındadır. Yanımızda oturan, bizi güldüren ama Allah'ı unutturan insanlardadır. İmam Rabbani der ki, bir dost seni Allah'a yaklaştırmıyorsa uzaklaştırıyordur. Hayatında öyle insanlar olsun ki, yanında oturduğunda dünyayı değil, ahireti hatırlayasın. Belki de Allah'ın sana huzur vermemesi, o huzuru kirleten insanları hala hayatında tutmandandır. Günahı hafife alan insan, seni fark ettirmeden manevi soğukluğa iter. Kur'an, zalimlerle oturmayı dahi yasaklar. Bilim, çevrendeki insanların beynini şekillendirdiğini söylüyor. Allah'tan uzaklaştıran dost, en sessiz düşmandır. İlk başta iyi niyetlidir gibi görünür. Ama zamanla fark edersin. Senin mutluluğun onu rahatsız eder.
Gülüşün bile onu huzursuz eder. Bu insanlar genellikle arkadaş ya da yakın maskesiyle karşımıza çıkar. Ama kalplerinde gizli bir kıskançlık, bir öfke, bir rahatsızlık vardır. Kur'an bu tür insanlardan açıkça bahseder. İçlerinde sana kin besleyenler vardır. Onları sözlerinden tanırsın. Yani Allah, bu tür insanların sözlerinden tanınabileceğini söylüyor. Çünkü kalpte olan bir şekilde dile yansır. Bir gün sana iltifat ederken bile içinde küçümseme gizlidir. Sen de fena değilsin aslında, bu kadarını senin yapman bile iyi. Bu cümleler basit görünür ama aslında zehirlidir. Bir Allah dostu şöyle der: İnsanın kalbinde kin taşıyan kişiyle aynı sofrada oturma, çünkü onun gözünden kalbine zehir akar. Tasavvuf büyükleri, kötü niyetli insanlarla aynı ortamda bulunmanın bile ruhu kararttığını söyler. Çünkü her ruh frekans gibi titreşir. Senin kalbin huzurla atarken onunki kıskançlıkla atıyorsa senin ışığını söndürür. Hazreti Mevlana der ki, kalbi kirli olanla konuşmak, paslı aynaya bakmaktır. Ne kadar bakarsan bak, kendini göremezsin. İşte bu yüzden kötü niyetli insanlardan uzaklaşmak sadece bir savunma değil, ruhunu koruma eylemidir. Bu insanlar çabanı, inancını bile kirletebilir. Çünkü sürekli seni sorgularlar. Bu kadar dua ettin de ne değişti? Bu kadar inanıyorsun ama hala aynı yerdesin. Ama unuttuğu şey şudur: Allah geciktirir ama asla unutmaz. Sen sabredersin, o sabırsızlıkla konuşur. Sen susarsın, o seni küçük görür. Ama gün gelir, Allah adaletini gösterir. Bir mürit şeyhine gelir ve der ki, efendim, çevremde öyle insanlar var ki, beni sürekli eleştiriyor, kötülüğümü istiyor. Ne yapmalıyım? Şeyhi gülümser ve eline bir elma alır. Bu elma gibi ol. Sen tatlı oldukça seni ısırmak isteyenler artar. Ama sakın elma olmaktan vazgeçme. İşte bu söz derin bir hikmet taşır. Çünkü kötü niyetli insanları hayatından çıkarmak, senin kötü olmanı değil, iyi kalmanı sağlar. Huzur kalp temizliğiyle gelir. Ama senin yanındaki kalpler kirliyse, senin kalbini de kirletir. Kur'an'da bir başka uyarı da böyledir. Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Kötü niyetli insanın en belirgin özelliği de budur. Zanda bulunur, suizan eder. Hiç bilmediği şeyleri konuşur, hiç anlamadığı konularda hüküm verir. Bu insanlar senin hikayeni bilmeden seni yargılar. Ama bilmezler ki Allah kulunun kalbini görür.
Tasavvufta şöyle bir söz vardır. Allah seni kalbinden vurmaz ama kalbinde yer verdiğin biriyle sınar. Ne kadar doğru değil mi? Bazen huzurunu çalan, dua ettiğin kişi olur. Bazen seni kıran, en çok güvendiğindir. Ama o insanlar aslında birer derstir. Onlar seni acıtır, Allah ise o acıyla seni olgunlaştırır. Şunu unutma, bir insan seni sürekli aşağılıyorsa, senin başarın onu rahatsız ediyorsa, artık o insanla bağını koparma vaktin gelmiştir. Çünkü huzur, kötü niyetli kalplerden arınınca gelir. Bu yüzden Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kimin kalbinde kibirden, kinden, hasetten bir zerre kalmazsa, o kişi cennete girer. Sonuç olarak huzuru arıyorsan, önce kalbini koru. Kalbini korumak için de kimlere izin verdiğine dikkat et. Her gülümseyen dost değildir. Her suskun olan da düşman değildir. Ama kalbini huzursuz eden biri varsa, bu bir işarettir. Belki de Allah sana artık yeter, bırak diyordur. Hayat bazen bir sınav gibidir. Bazı insanlar vardır ki sınavı değil, sürekli şikayeti yaşar. Onlar için her gün karanlıktır, her şey kötüdür, herkes suçludur ve farkında olmadan çevresindeki herkesi de karartırlar. İşte bu insanlar ruhunun huzurunu sessizce tüketir. Sen dua etmeye çalışırken seni boş ver diye küçümser. Sen sabretmeye niyetlenirsin, o artık dayanma der. Sen Allah'a yönelirsin, o seni dünyaya döndürür. Kur'an'da bu insan tipine dair çok derin bir uyarı vardır. Doğrusu insan, Rabbine nankördür. Bu ayet aslında şikayet eden insanı tanımlar. Çünkü her şikayet gizli bir nankörlüktür. Elindekini görmeyen, her zaman eksik arayan kişi huzuru değil, huzursuzluğu davet eder. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: Allah'a hamd etmeyen insanlara da teşekkür etmez. Yani şikayet eden biri sadece insanlardan değil, aslında Allah'tan da şikayet eder. Bu yüzden sürekli negatif enerji yayan bir insanın yanında kalmak, senin kalbine de şüphe ve karamsarlık eker. Bir Allah dostu der ki, karanlıkta oturanla uzun kalırsan, sen de göremez olursun. Tasavvufta enerji kelimesi yerine hal kavramı kullanılır. Her insanın bir hali vardır. Huzur hali, öfke hali, şükür hali ve bu haller bulaşıcıdır. Tıpkı gülümsemenin bulaşması gibi şikayet de bulaşır. Bir mecliste biri sürekli dünya kötü, insanlar kötü, hiçbir şey yolunda değil diyorsa, bir süre sonra sen de öyle düşünmeye başlarsın. İmam Gazali bunu şöyle açıklar. Kötü hal, kötü kokudan daha hızlı yayılır. Burnunu tıkayabilirsin ama kalbini tıkayamazsın. Peygamberimiz Efendimiz ise bir hadisinde şöyle buyurur. Kişi dostunun dini üzeredir. O halde kiminle dostluk ettiğine dikkat et. Bu hadis sadece inanç değil, ruhsal hal anlamında da geçerlidir. Eğer bir insan sürekli olumsuzsa, senin de iman gücünü zayıflatır. Çünkü şikayet, kalbi Allah'tan uzaklaştırır. Şükür ise kalbi Allah'a yaklaştırır. Bir gün bir derviş, mürşidinin yanına gelir ve der ki, "Efendim, bir dostum var. Onu çok seviyorum ama her buluşmamızda içim daralıyor." Mürşidi gülümser. "Evladım, o dost değil, sınavdır. Kalbini daraltan kişiyi dost değil, duadır gör. Allah sana onunla sabrı, uzaklaşmakla da huzuru öğretir." Negatif insanlar genellikle farkında değildir. Onlar sadece dertleştiğini sanır ama aslında sürekli karanlık yayar. Bir gün biri şöyle demişti: "Ben sadece içimi döküyorum." Cevapsa çok ibretlikti ama her iç döküşünde karşındakinin kalbine biraz dert döküyorsun. Allah Resulü bir gün sahabeye şöyle der: Biriniz sabah uyandığında sağlıklıysa, evinde huzur varsa ve o günkü yiyeceği varsa sanki bütün dünya ona verilmiştir. Düşünsene, biz sabah kalkıyoruz, nefes alıyoruz, yürüyoruz, su içiyoruz ama yine de hayat zor diyoruz. İşte bu, şeytanın en sinsi vesvesesidir. Hamd yerine şikayeti sevdirmek. Bir Allah dostu şöyle demiştir: Şikayet eden insan, Allah'ın yazdığı kaderi beğenmeyendir. Ama şükreden, o kaderdeki gizli rahmeti görendir. Senin etrafında sürekli şikayet eden, hiçbir şeyden memnun olmayan insanlar varsa, inan bana bu ruhunun sessizliğini bozar. Onlardan uzak durmak, onları kötü görmek değildir. Kendini korumaktır. Bir sahabe sürekli şikayet eder, param yok, işlerim kötü diye söylenirdi. Bir gün Peygamber Efendimiz ona şöyle dedi: Sana sabah uyandığında iki nimet verildi. Biri nefesin, diğeri imanındır. Bu ikisini altınla değişen oldu mu? O sahabe ağladı. Çünkü fark etti ki elindeki her şey şükre değerdi.
Şikayetle yaşayan insanlar, senin kalbinde Allah'a açılan pencereyi kapatır. Huzuru bulmak istiyorsan çevreni seç. Zira Mevlana'nın dediği gibi, kiminle oturup kalktığına dikkat et. Çünkü her yürek kendi ateşini bulaştırır. Huzurun kaynağı Allah'tır. Kalp, onu anmadan huzur bulamaz. Ama bazı insanlar vardır ki, seni Allah'tan yavaş yavaş uzaklaştırır, fark etmeden, sessizce, yumuşak sözlerle. Bu insanlar günahkar oldukları için değil, seni dünyaya bağladıkları için tehlikelidir. Kur'an'da bu durum çok açık bir şekilde anlatılır. Ey iman edenler! Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Bu ayet sadece mal ve evlat için değil, seni Allah'tan uzaklaştıran her bağ için geçerlidir. Bir dost, bir sevgili, bir arkadaş, hatta bir ortam bile eğer seni Allah'a yaklaştırmıyor, aksine yavaşça uzaklaştırıyorsa, o ilişki bir rahmet değil, bir imtihandır. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle der: Seni Allah'a yaklaştırmayan her dost, seni ondan uzaklaştırıyordur. Bazı insanlar seni Allah'tan koparmak için gelmez ama onların dünyalık sevgisi, hırsı, neşesi seni fark etmeden gaflete çeker, artık kalbin zikri değil, dünyayı düşünür. Namaz vakti geldiğinde birazdan dersin. Tesbih yerine telefona sarılırsın. Sabah duası yerine sosyal medya açarsın. İşte o an uzaklaşma başlamıştır. İmam Gazali İhya adlı eserinde şöyle yazar: İnsanı Allah'tan en çok uzaklaştıran şey, kalbine gafleti sokan dostluktur. Çünkü insan kalbini kimlerle paylaşırsa, kalbi onların yönüne döner. Bu yüzden Allah dostları, dostlarını özenle seçerdi. Bir dervişin yanına kimin oturacağına bile dikkat edilirdi. Çünkü derlerdi ki, zikir halkasına gafletle gelen hem kendi nurunu hem yanındakinin nurunu söndürür. Bir kıssa anlatılır. Genç bir mürit şeyhine gelir. Efendim der, bir dostum var. Onunla sohbet ettiğimde kalbim daralıyor ama ayrılınca huzur buluyorum. Bu neden oluyor? Şeyhi gülümser. Evladım, bazı insanlar karanlık gibidir. Onlarla konuştuğunda ışığın azalır. Bazıları ise kandil gibidir. Onlarla konuştuğunda kalbin aydınlanır. Senin huzurunu çalan Allah'a yakın değildir. Kur'an'da Hz. Musa'nın kıssasında bile bu konuya bir işaret vardır. Firavun, Musa aleyhisselamı inkara değil, oyalanmaya çağırmıştı. Sen işine bak Musa, ben de kendi düzenime bakarım. Yani açıkça Allah yok demedi ama vaktini bana harca dedi. Bugün de aynı. Bazı insanlar seni inkara değil, sadece oyalanmaya çağırır. Ama fark etmezsin.
O oyalanma seni Allah'tan uzaklaştırır. Peygamber Efendimiz buyurmuştur: Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bu hadis hem dünyada hem ahirette geçerlidir. Kimi sevdiğin, kiminle oturup kalktığın kalbinin yönünü belirler. Eğer seni Allah'a yaklaştıran bir dostun varsa o nimettir ama seni gaflete sürükleyen biri varsa o sınavdır. Kimi insan senin kalbini yavaşça dünyevileştirir, sen gülersin, eğlenirsin ama farkında olmadan kalbinden nur azalır. Bir sabah kalkarsın, artık dua etmiyorsundur. Artık istiğfar dilinde değildir. Artık kalbin sessizdir. Mevlana bunu şöyle anlatır. Kalbini Allah'tan çalan dosttan sakın. Çünkü şeytan bazen yüzü gülen bir dost suretinde gelir. Bu yüzden seni Allah'tan uzaklaştıran insan sadece günahkar biri değildir. Bazen çok iyi, yardımsever, tatlı dilli biri olabilir. Ama senin kalbine gaflet serpiyorsa, o, farkında olmadan senin nurunu söndürüyor demektir. Bir zamanlar bir mürit sürekli bir arkadaşının yanına gider sohbet ederdi. Ama her dönüşünde ibadetine karşı isteksiz hissederdi. Bir gün şeyhi ona sordu. Evladım, o kişiyle ne konuşuyorsun? Mürit dedi ki, dünyadan, işlerden, paradan. Şeyhi başını salladı. Sen onunla konuştukça kalbin toprağa gömülüyor. Kalbini Allah'a döndürmek istiyorsan, seni Allah'a çağıranlarla otur. Seni Allah'tan uzaklaştıran insan, bazen seni güldürür ama kalbini boş bırakır. O yüzden bir dost seni Allah'a yaklaştırmıyorsa, seni yavaşça ondan koparır. Kur'an der ki, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bu ayet, huzurun kaynağını ve yolunu gösterir. Allah'ı unutturan her bağ kalbi yorar. Ama Allah'ı hatırlatan her dost ruhu onarır. Huzur, seni Allah'a yaklaştıran insanlarla gelir. Eğer bir insan seni ibadetten, duadan, iyilikten uzaklaştırıyorsa, onu sevsen de bırakmak gerekir. Çünkü Mevlana der ki, seni Rabbine götürmeyen her sevgi, seni kul yapar. Huzurun düşmanı sadece dışındaki olaylar değildir. Bazen en büyük huzursuzluk, kalbini teslim ettiğin birinin ikiyüzlülüğünden gelir. Bir insan seni kandırdığında sadece güvenini değil, kalp huzurunu da çalar. Kur'an bu insan tipine çok açık bir şekilde uyarır. Allah, ikiyüzlüleri hem erkek hem kadın olsun, hepsini cezalandıracaktır. Yani münafıklık sadece inkar değil, Kalpteki çifte yüzlülük samimiyetsizliktir. Bir yanda seninleyim der, öbür yanda seni arkandan eleştirir. Bir yanda tebessüm eder, öbür yanda fesat yayar. Ve sen fark etmeden bu insanlar hayatına sızdıkça iç huzurun söner. Hazreti Ali radıyallahu anh der ki, iki yüzlü insan gölgede yürüyen yılandır. Güneş açınca ne olduğunu görürsün. Bu söz çok derindir. Çünkü iki yüzlü insan karanlıkta belli olmaz. Zor zamanında değil, iyi gününde seni aldatır. Sıkıntı varken yanındadır. Ama işler yoluna girdiğinde içindeki kıskançlık yüzeye çıkar. Peygamber Efendimiz buyurur, münafığın üç alameti vardır. Konuştuğunda yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz, emanet edildiğinde ihanet eder. Bu hadis aslında ruhun huzur reçetesidir. Çünkü yalan sadece bir söz değildir, kalbe giren bir zehirdir. Yalanla yaşamak, kalbi ikiye bölmek gibidir. Bir taraf Allah'a inanır, diğer taraf dünya korkusuna hizmet eder. Ve bu ikilik, insanın iç huzurunu paramparça eder. Bir Allah dostu şöyle der: İki yüzlü insanla dostluk eden, ateşi cebinde taşır. Cebin yanmadan evvel elin yanar. Bu ne demek biliyor musun? Bir münafığın zararı hemen görünmez. Ama zamanla onun sözü, davranışı, enerjisi seni içten içe yakar. Bir bakmışsın, kimseye güvenemez olmuşsun. Bir bakmışsın, kalbinin safiyeti gitmiş. İşte huzurun kaybı da tam burada başlar. İmam Gazali İhyasında şöyle yazar: Yalancı dost, şeytandan beterdir. Çünkü şeytan kötülüğü açıkça gösterir, o ise iyilik perdesiyle gizler. Ne kadar tanıdık değil mi? Bazı insanlar öyle güzel konuşur ki, sözleri dua gibi ama niyetleri dünyalık. Sana senin iyiliğin için der ama kalbinde fesat taşır. Ve sen bu insanla uzun süre kalırsan, kendi kalbinin de doğruluğu şaşar. Bir kıssa anlatılır. Bir mürit her gün dergaha gelir ama sürekli birinden şikayet eder. Bir gün şeyhi dayanamaz ve der ki, evladım, her gün birini suçluyorsun ama hiç aynaya bakmıyorsun. Belki huzurunu çalan o kişi değil, senin samimiyetsizliğindir. O mürit o gün susar, aynaya bakar ve der ki, doğruluk bir ayna gibidir. Kirlenince yalanı gösterir. Kur'an, doğru sözün önemini defalarca vurgular. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin. Bu ayet sadece konuşmaya değil, hayata doğru bakmaya davettir. Çünkü doğru söz, huzurun direğidir. Bir ev yalanla yapılırsa yıkılır, bir dostluk yalanla kurulursa dağılır. Bir kalp yalanla dolarsa kararır. Hazreti Mevlana şöyle der: Yalan kalbi çamur eder. Çamura düşen ay nasıl yansısın? Yani kalbinde yalan olan insan Allah'ın nurunu göremez. Bu yüzden tasavvufta yalan sadece günah değil, manevi bir perde sayılır. Çünkü Allah sadece doğru kalplerde tecelli eder. Peygamber Efendimiz bir gün sahabelerine şöyle demiştir: Kişi doğru söylediğinde doğruluk onu iyiliğe götürür. İyilik de kişiyi cennete ulaştırır. Kişi yalan söylediğinde yalan onu kötülüğe götürür. Kötülük de kişiyi cehenneme sürükler. Yani huzurun yolu doğruluktan geçer. Etrafında doğru olmayan insanlar varsa, senin kalbin de sürekli çelişkiyle yaşar. Bir gün inanırsın, ertesi gün kuşku duyarsın, bir gün umutlanırsın, ertesi gün kırılırsın. Sürekli yalan söyleyen, ikiyüzlü insanlarla bağını koparmadıkça kalbin tam anlamıyla huzura eremez. Çünkü her yalan kalpte bir gölge bırakır ve Allah nurunu sadece temiz kalplere verir. Allah ancak temiz olan kalplere nazar eder. Kötü niyetli, kin dolu insanlar kalbini karartır. Sürekli şikayet eden negatif insanlar ruhunu yorar. Seni Allah'tan uzaklaştıran insanlar imanını zayıflatır. Yalancı, ikiyüzlü insanlar güvenini ve huzurunu çalar. Mevlana bu dersi tek cümlede özetler. Kalbini koru. Çünkü Allah oraya bakar.